Merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün Aram oynuyoruz yine, her zaman gibi. <laughs>
Her zamanki gibi.
Yanımda Traume var. Selam.
Emre var desene, neden Traume diyor?
Nasıl? Emre diyeyim. Emre var. Nasıl?
Merhaba arkadaşlar.
Ben neye bağlandım ya? Yarım saattir çıkamadım. Beni bağlamış. Evet. Evet, bugün Evelynn oynuyorum. Hadi bakalım oynayabileceğim mi acaba?
<laughs> Ben Qiyana oynuyorum. Qiyana ne olduğunu bile bilmiyorum. Skill'lerini bile bilmiyorum. Mesela W'su ne yapıyor? Allah zıplıyormuş.
Şey alıyor. Çalıya girip aldığında görünmezlik alıyorsun. Aramda olduğumuz için şu an her yerden işte buz olduğu için her yerden şey alıyorsun sen. Stun.
Stun atıyor muyum? Alıyor muyum?
Alıyorsun. Atma skill de var. Q'su mu ne onu hatırlamıyorum.
Ben galiba öldüm. <laughs> Güzel girmiştim ama.
Şu an çok zor ya. Benim altı olduğumda bir iş yapabileceğim cidden. Görünmez olabiliyor mu altı olduğumda? Bence o zaman.
Sen nesin ki? Evelynn mi o?
Evet.
Neyse şunu açalım.
Yok atıyorlar. Ha, yanlışlıkla attım.
Arkadaşlar çok yaklaşmayın, ölürüm.
Of, yakıncıl şampiyonları hiç sevmiyorum cidden. İyi. Manam da bitti Q ata ata. Şaka gibi ya. Acaba şu an kayıt alıyor mu ya da ekranı gösteriyor mu?
<laughs> Gösterir gösterir.
İyi, bir de bir bakıyormuşuz kaydı kapattığımda hiçbir şey almamış. Siyah ekranmış. Hii, çok üzülürüm ya.
Ben de aldım ya. Ne yapıyorsun dayı? Dayı ne yapıyorsun dayı? Dayı dayı dayı. Şuna bir gidebilir miyim? Artık birine gideyim ya. Adamın peşinden koşa koşa öldüm.
Hala alt alamadık ya.
Benim mouse bir sıkıntı. Aha oldum.
Aha sıçtım ağzınıza diyorsun ha. Pek de şey yapamamışsın gibi geldi.
Nasıl yani?
Aha 6 oldu.
Ve altında, ve altında ne yapabilirim ki?
Benim ultim ne işe yarıyor?
San atıyor. Adamları ittirmem lazım. Karışık yana ya. Niye aldın ki sen onu?
Yalnız 2 kill aldım ha. Çaktırma. Şşş.
Öf.
Öf.
Ya sıçra attı direkt ya. Manam bitti.
Üçüncüyü de alıyordum az daha.
Keşke manam yok.
Ne oldu, yuttu beni. <laughs> Gördün mü? Adamın üstüne fırlattı, adamı öldürdüm.
Hele şükür öldük. O manayla hiçbir şey yapamazdım. Şunu alayım.
Kafayı yemiştir adam. Kendi adamına fırlattı öldürsün beni diye gittim adamı öldürdüm ya.
Gold bekleyeceğim ben şimdi. 50 gold.
Yalnız galiba ben bu karakteri sevdim ha.
İyi bari. Yalnız benim ekranım çok güzel. Lan adamı vuramadan öldü ya. <laughs> Atayım diyor.
Şöyle bir ulti vursam.
Yok duvara ya da buraya vurabilirsin, buraya vurabilirsin. Köşeler anladım.
Ha, duvara çarptırdığım zaman stun mı atıyor?
Yanlara vurduğunda aynen. O zaman stun atıyor.
Tamam. Ben direkt adamın üstüne atınca hiçbir şey yapmadı.
Ve duvar boyunca gidiyor. Mesela bu duvara attıysan sonuna kadar gidecek. Şuraya kadar gidecek yani.
Yuh. Adamı da götürüyor mu peşinde?
Yok adama stun atıyor sadece.
Nasıl bana gelmedi o ya? Benim Q'm habire değişip duruyor ben vurdukça ya. Hadi be, azıcık canı kaldı. Vuramadım. Güzel de gitmiştim ama. Neyse.
Ben bütün itemlerden bir parça toplamışım. Hiçbirini tamamlamamışım.
Allah Allah'ım ya. Oynuyorum şu anda.
Gideyim mi? Gideyim mi? O gelecek. Gelmedi.
Yok gider. Kaçtı.
Gideceğim sandı, kaçtı, gördün mü?
<laughs>
Ama çok gidecekmiş gibi hazırlandım. Harbiden gidecektim bu arada. Git deseydin. Ya, hiçbir şey vuramadım.
Aa, çok kötü oldu. Benim pingim geldi galiba, anlamadım. Adam mouse'unu tıklamıyor.
Ay, pingim geldi dostlar.
Ya kaç kaç. Sonuna kadar yürü. Göz göre göre kafa attın yalnız ona.
Neye? Ben ileriye bakıyordum. Karakterin nerede olduğuna hiç bakmadım.
Adamları W atıyorum, anında koşuyorlar, görüyorsun değil mi? Korkuyor. <laughs>
Ay, ay.
Ay ölme.
Ah be, güzel öldürmüştüm ha. Çok güzel öldürmüştüm adamı.
Yey, çok güzel ulti attı lan.
Üzdü o beni. Yalnız farkında mısın bilmem ama hiç ilerleyemiyoruz.
Ne biçim vurdu?
Ha. Sürekli kule altındayız.
Çünkü adamlar çok dürtüyor. Adamlar bütün karakterler dürtüyor bir kişi hatta kişi bile dürtüyor. Öldüm lan! <laughs>
Ölmedim, ölmedim. Sakin.
Ultisini attı ya.
Ha, ya yanlış şey attım.
O ne lan?
Ben gidiyorum. Bay bay.
Helal.
<laughs> Ay.
<laughs> Kill manyağı alıyorum bu oyun. Bu oyuna hepsini öldüreceğim, hepsini. Ya bu da şey kasıyor değil mi? Dürten şey. Aşı. Eş. Neyse. Baksana 3 saniyede bir şey atıyor. 3 saniye bile değil. Şöyle şuradan bir koysam götürür mü acaba hepsini ya?
Aynen. Bunu alsanıza.
Niye? Alayım. Allah aldım ben. Ha, yanlış tarafı şey yaptım.
Ah be yetişmedi daha. Çok kötü ulti attım.
Hadi şu kuleyi de alalım artık.
Manam da bitti. İyi. Bunu izleyenler diyor ki bu ne biçim can alayım kendime. Ne biçim vurdum ha.
Gelsene be. Hadi be, vurdu. İlk ben vurayım dedim de olmadı. Ne oluyor? Öldük.
Benim cidden mouse
Oyun biter. Minyonlar şu anda yetişemezse oyunu bitirirler vallahi.
bitiremez.
Doğdum. Hızlı doğuyormuşum ben.
Mouse cidden bazen tıklamıyor. Bazen iki kere falan tıklıyor. Biz ittirdik, adamlar da ittirdi. Bir fark olmadı ki şu an. Aynı yani.
Ay!
Of işte böyle de çok tutuyor adamlar.
Gitti bu.
Görüyor musun? Duvar boyunca.
Tabii bir anlamı yok ki bunun. Yani kim duvarın dibinde durur ki yani? Çok saçma bir şey.
Hayır, adamları ittireceksin bir de. Onun gibi bir şey vardı.
Yo, ittirme skillim yok.
Şuna vursanıza. Çok kötü sıçraydı ya.
Skill'leri basamadım.
Güzel.
Oy.
Vallahi heyecanlandım abi. Öyle bir oynadım ki az önce ama çok kötü sıçra falan attım yani.
Yalnız bende 7 kilim var ha benim.
Benim de 7 kilom var. Ve artık alışmaya başladım ki oyuna. O da öyle bir şey de var yani.
Ben bu karakteri sevdim bu arada. Bazen vurunca vuruyor ama bazen. Bu ne yapıyor? Neden ulti yiyen benim ya? Ya öyle giderler peşinden işte. Ben W'yu niye kullanamıyorum ya? Hayır.
<laughs>
Ben nasıl yedim onu ya?
Aa, değmedi ya. Sana attı Q'yu işte. Bana attı.
Çok saçmaydı. Önümde minyon vardı bir kere. Bu minyonlara da sinir oluyorum biliyor musun? Abi önümde duruyor bütün oyun. Tam gerekli olduğu zaman da önümden çekiliyor minyon ya. Öldüm.
Öldüm ya. <laughs> Oha, düz vuruşu ne biçim vurdu. Lan alsana şunu. Aa, basmıyor. Helal. Ultini at bak onlara oraya doğru.
Hadi be, yanlış yere attım.
Yanlış yere attım.
Evet evet.
Be.
Benim ultim ittiriyor vurduğun zaman da bir anlamı kalmıyor ki, adam bir saniye sonra çıkıyor oradan. Çok vurmuyor yani.
Nasıl şeyine gitseydim. Tövbe tövbe. Adam base'e kadar kaçtı. Boşuna yürüdüm yani oraya. Timi de boşuna attım. Aha 16 oldu kaydı.
16 olunca ne oluyor Kay?
Güçlendirme alıyor.
Ha, mesafesi artıyor değil mi oğlum?
6, 11, 16. Hayır. Mesafesi çok azıcık artıyor mu da hatırlamıyorum da. Şey artıyor. Düz vuruşları hani ilkinde hiçbir şey olmuyor. 11 levelken 5 vuruşta alan vuruyor ya.
Bu ne be? Tek yedim.
Ya iyi atamadım ya. Uy, ölüyordum ha. <laughs>
Fark ettim ölüyordun, o yüzden ulti attım zaten.
Ya. Bak canınız yükseliyor. Ya artık yükselmiyor. <laughs>
Yine bana atmasın mızrağı.
Başlayacağım denize ya. Atar o rastgele tutturur.
Allah!
Böyle valla. Ya.
Yerimden zıpladım yerimden.
<laughs>
Gel gel.
Hayır kaç. Benim alan yok ya.
Kaçamıyorum. Abi nasıl kaçayım ki? Daracık alandayım. Ne sağa gidebiliyorum ne sola ya.
Oha adamların vurduğu hasara bak. Oha 1100 vurmuş.
Evet.
<gasps>
Onu diyorum ya, çok vuruyor işte. Tankımız yok ki.
Tanklayacak bir karakter yok.
Olsun.
O sıkıntı oldu. Ama güzel oyundu. Ben bu karakteri de sevdim. Beğendim. Bazen vurunca vuruyor, bazen de vuramayınca vuramıyor işte. O öyle bir karakter. Tam anlayamadım hangi durumlarda vurduğunu ama.
Ya, ya kombosuna alışman lazım o yüzden. Alışamazsan hiçbir şey olmuyor.
Bazen ama vurduğu zaman yarı canını yiyor, fark ettin mi?
Neyse. Aha, kastığında çok tutuyor maalesef öyle. Neyse. Videoyu bitirelim.
Evet, hadi bitir bakalım.
Evet. Yine bozgunumuzu aldık. <laughs> Ya bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Oha, 3 tane takdir aldım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.